Animasyon filmleri izlemeyi seviyor musunuz bilmiyorum. Bana soracak olursanız ben bayılıyorum. Şu anki kitlemin pek animasyon filmleri sevdiğini düşünmemekteyim. Tabii ki de seven çoğu insan var. Ama ben çektiğim videolardan ötürü onları süper kahraman filmlerine yönlendirmiş durumdayım. Her ne kadar bu durum böyle oluyor olsa da animasyonlara dair videolar çekmeyi bırakmayı düşünmüyorum. Veya diğer film ve dizilerle alakalı olan videoları bırakmayı düşünmüyorum. Ben bir Marvel veya D C kanalı değilim. Ben bir film dizi kanalıyım. Bu yüzden tüm film ve diziler hakkında bu kanalda konuşmak istiyorum. Ayrıca videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve bir de abone olun yanında katıl butonu da var. Oraya bakıp beni destekleyebilirsiniz. Asıl konumuza dönecek olursak animasyon severlere güzel bir haberim var. Özellikle Shrek filmlerini ve de Çizmeli Kedi karakterini seven insanlar sevinebilirler. Sizlere güzel haberlerim var efendim. Masallardan Çizmeli Kedi karakterine aşinasınızdır. En azından ismen duymuşsunuzdur karakteri. Daha sonra Çizmeli Kedi karakterini animasyon filmleri yapan dreamworks şirketi Shrek filmleriyle popüler yaptı. Çizmeli Kedi ilk başlarda Shrek filmlerine görünmeye başlamıştı. Daha sonra ise karakter kendi solo filmine kavuştu. Solo filmi Shrek filmlerinden öncesini anlatıyordu. Çizmeli Kedi'nin nasıl Çizmeli Kedi unvanını aldığını görmüştük o filmde. Bana soracak olursanız DreamWorks'un yaptığı en iyi işlerden bir tanesiydi o film. Hatta özellikle bu videoyu çekmeden önce filmi gidip tekrardan izledim. Filmin tadı damağımda kaldı gerçekten de. Eğer ilk filmin tadı, güzelliği sizlerin de damağında kaldıysa sizlere iyi bir haber vereyim. Çizmeli Kedi ikinin çıkış tarihi açıklandı. Öncelikle Çizmeli Kedi ikinin geleceğini bilmeyen insanlar şu anda bir şoka uğramış olabilirler. Ama gelecekti zaten. Buna dair çok önceden videolar çekmiştim diye hatırlıyorum. Hepinizin haberi olsun arkadaşlar. Çizmeli Kedi iki geliyor ve resmi olarak çıkış tarihi de açıklandı. dreamworks geçtiğimiz günlerde Çizmeli Kedi ikinin yirmi üç Eylül iki bin yirmi ikide çıkacağını söyledi. Sanırım eski videolarda bahsetmiştim bu tarihten. Doğru tahmin etmiş olabilirim önceden ama bilemiyorum, bakmadım. Neyse işte ben çok sevindim. Sonunda DreamWorks'un Shrek evrenine dair bir şeyler yapması beni mutlu etti. Özellikle de Çizmeli Kedi'nin ilk filmi çok sevmiş olan ben, ikinci filmin gelecek olmasını ve de artık çıkış tarihinin açıklanmış olmasından çok memnunum. Çıkış tarihinin yanında filmin ismi de açıklandı ayrıca. İkinci filmin ismi The Last Wish olacak. Yani Son Dilek. Çizmeli Kedi iki Son Dilek. Buradan birçok şey çıkartabiliriz. Öncelikle sizlere benim Çizmeli Kedi iki filminden ne beklediğimden bahsedeceğim. Daha sonra ise Çizmeli Kedi'nin ikinci filmine dair teorilerimden de bahsedeceğim. Tabii ki de ikinci filmden iyi bir hikaye ve güzel müzikler falan bekliyorum. İlk filmin müziği güzeldi ayrıca. O benim kafamda kalmıştı. İkinci filmde de bu tarzda bir müzik olsa, hatta bundan daha da iyi olsa ikinci film bizim için bir tık daha güzelleşebilir. Bunun dışında ben ikinci filmden epik aksiyon sahneleri de bekliyorum. Sonuçta Çizmeli Kedi'nin bir kılıcı var. Yani bu yüzden güzel ve epik aksiyon sahneleri bekliyorum. İlk filmde bunlar pek yoktu. Aksiyon sahnelerinin yanında güzel aksiyon sekansları da bekliyorum. Aksiyon sahnesiyle aksiyon sekansları aynı şey değildir bu arada arkadaşlar. Aksiyon sahnesi işte kılıçla, dövüşle yapılan şeyler. Aksiyon sekansları ise bir yerlerin parçalandığı, karakterlerin oradan oraya uçtuğu sekanslar falan.
Neyse işte ikinci filmden bunları da bekliyorum. Ayrıca bir de şu kedi karakteri daha çok değinmelerini istiyorum. En azından onun geçmişinin daha detaylı anlatılmasını istiyorum. Onun geçmişini daha detaylı görmek bizi mutlu edebilir. İşte ikinci filmden istediğim şeyler bu şekildeydi. Benim isteklerimin dışında bir de teorilerim var. Gelin bir de onlara geçelim. Çizmeli Kedi'nin ilk filmi bir masalı ele alarak kurmuştu hikayesini. İkinci filmde de tıpkı bu şekilde bir şey olmasını düşünüyorum. Yani mutlaka yapımcılar ilk filmde bir masal koyduysa ikinci filmde de bir masal koyacaklardır. Çizmeli Kedi'nin evreni zaten buna çok müsait. Shrek'le aynı evrende geçiyorlar zaten biliyorsunuz. O evrende oldukça fantastik. Yani her şey olabilir film içerisinde. Benim ikinci filmde ele aldıklarını düşündüğüm iki tane masal var. Bunlardan bir tanesi Güzel ve Çirkin masalı. İlk filmi izleyenler bilirler ki Disney'in işlediği masalları dreamworks şirketi daha da karamsar olarak işliyor. Bana kalırsa ikinci Çizmeli Kedi filminde Güzel ve Çirkin'in karamsar yanını görebiliriz. Güzel ve Çirkin masalının ortalarına değineceklerdir bence. Hani zaten sonunda çirkin, yani canavar olan çirkin güzel bir insana dönüşüyordu. Bana kalırsa Çizmeli Kedi'nin ikinci filmi Güzel ve Çirkin'in hikayesinin ortasına bir yerine bağlanabilir. Çirkin güzeli işkence ediyordur, bizimkiler de güzeli o yaratıktan kurtarmaya çalışacaklardır falan. Yani şu an tamamen salladım. Aklıma bu masal geldi ve bunu yapacaklarını düşündüm. Aslında bunu uygulasalar güzel olur bana kalırsa. Ama sanırım ilk filmin hikayesinden sonra biraz zayıf gelir gibi. Bunun dışında ikinci filmde işleyeceklerini düşündüğüm bir masal daha var. Alaaddin'in Sihirli Lambası. Yani bana kalırsa ikinci filmde Alaaddin'in Sihirli Lambası'na değinebilirler. Özellikle filmin ismine bakacak olursak isminde Dilek geçiyor. Son Dilek. Sırf bu isimden yola çıkarak Alaaddin'in Sihirli Lambası'nı filme uyarlayacaklarını düşündüm. Yani Alaaddin ve Sihirli Lambası pek ilgi çekici bir hikaye değil bana kalırsa. Bu yüzden filme bunu yedirirler mi yedirmezler mi bilemiyorum. Ama sırf isimden ötürü böyle olacağını düşündüm. Aslında bilemiyoruz arkadaşlar, ikinci filmde hiç masal dahi olmayabilir. Ben şu an tamamen sallıyorum bu masallar olabilir diye. Bunun dışında daha çok ikna olabileceğiniz bir teoreme geçeyim. Gördüğünüz şu karakter bu filmde ölecek olabilir. Biliyoruz ki bu Çizmeli Kedi'nin hikayesi Shrek filmlerine bağlanacak. Ben ikinci filmin Shrek filmlerinden önce geçeceğini düşünüyorum. Biz Shrek filmlerinde bu kadını görmediğimize göre bu kadının ölmüş veya bizim kedimize ihanet etmiş olması lazım. Biz ikinci filmde bir şekilde bu ikilinin yollarının ayrıldığını göreceğiz bana kalırsa. Bu karakter ya ölecektir ya da bizim kedimize ihanet edecektir veya bambaşka bir şekilde ayrılmak zorunda kalacaktırlar. Son olarak benim de daha çok heyecanlandığım bir teorimden bahsedeyim. Bilenleriniz vardır elbette, buna dair birçok video çektim. Shrek serisini tekrardan başlatmak istiyorlar arkadaşlar. Bugüne kadar dört tane Shrek filmi gördük biz. dreamworks şirketi Shrek serisini devam ettirmek istiyor. beşinci film gelecek ama beşinci film tam olarak bir devam filmi olmayacak. Seri kendi içerisinde ufak bir reboot edilecek. Yani yeniden başlatılacak. Bana kalırsa arkadaşlar gelecek olan ikinci Çizmeli Kedi filmi reboot edilecek olan Shrek filmine bağlanabilir. Baktığımız zaman ikinci Çizmeli Kedi filmi reboot edilecek Shrek filmine çok güzel bir köprü olabilir. Yapım şirketi dreamworks bu fırsatı kaçırmayacaktır diye düşünüyorum. Artık Çizmeli Kedi ikiyi piyasaya sürdükten sonra da Shrek beşi ortaya çıkartabilirler. Ben bu şekilde olacağını düşünüyorum. Sizler başka şeyler de düşünüyor olabilirsiniz. Benim fark edemediğim ve sizin fark ettiğiniz, sizin daha iyi teorileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Daha da söyleyeceğim bir şey kalmadı. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.